Ederim. Tabii Vatikan olayına e, değinmen iyi, zaten değinecektik, söyledik. E, aynı şekilde sana katılıyorum. Yani daha önce de bunu e, seninle konuştuğumuzda. Ya Vatikan öyle bir şey ki yani şimdi bugün Türkiye'de baktığımız zaman her şey konuşuluyor. Yani bugün işte C I A, yok Mossad vesaire. Ya bırakın bunları. İsrail, Amerika, Vatikan, Vatikan. Vatikan'ı hiç kimse konuşamıyor. Asıl mesele de burada başlıyor. Ve maalesef tarikatlar bugün Türkiye'de Vatikan'ın birçoğu Vatikan'ın özel yetiştirilmiş papazlarının kontrolünde.
Evet maalesef.
Bunlar bu cemaatlere, bu tarikatlara sızmış insanlar. Biz bunu söylediğimiz zaman bize gülüyorlardı. Ya öyle bir şey ki inanılmaz derecede bir proje. Yani İslam'ı yozlaştırma projesi. Bugün artık misyonerler şuradan çıkmış. Yani amaç Hristiyanlaştırmak değil. Amaç hakiki Müslümanlıktan uzaklaştırmak.
Yok etmek.
Ilımlı İslam'ın ve bugün işte konuşuyoruz ya dinler arası diyalog. Ya bir insan Müslüman olmadan, yani şimdi bunu burada çok katı değil, bilinen bir şey. Cuma hutbelerinde her gün söylüyoruz değil mi? Allah katında din İslam'dır. Müslümanlığı kabul etmeden Hristiyan, Yahudi cennete gitmeyecek. Ama bunlara göre Hristiyan da Yahudi de cennete gidecek. İyi de son din Müslümanlık. E son kitap Kur'an-ı Kerim. E son peygamber Hazreti Muhammed.
Son değil İslam.
E nasıl olacak bu? Aa yok olmaz. Hiç unutmuyorum abi. Böyle Urfa'da bir yerde bir toplantı yapılmıştı. O zaman dinler arası bütün diyalogçuların hepsi orada. Ve ilginç, orada bir düğün oldu. Acayip bir düğün böyle. Ee, işte yabancı bir kız vardı. Mary olması lazım ismi. Mary ile bizim Anadolu delikanlısı evleniyor. Mary'e soruyorlar. İşte bir gazetede de bunun yazısı çıkmıştı. Çok ilginç. Ha, dinler arası diyalog kötü manada değil diyorlar onlar. Neye dayanıyorlar? Bakın ne güzel kelime-i şehadet getirdi. Ee, Müslüman oldu. Ya arkadaş ben çıkayım o zaman gideyim Japonya'ya. Japonya'da diyeyim ki e, merhaba, dediklerimi tekrarlar mısınız? Kelime-i şehadet getireyim. Onlar da getirsin. E Müslüman mı oluyor? Hayır. Bunun anlamını bilmesi lazım. İslam'ı bilmesi lazım. Bu şekilde yani bir kelime-i şehadet getirdiği Müslüman olunmaz. Ve o gazetede ismi lazım değil, ismiyle müsemma. Aynen şöyle yazıyordu. Ee, Hristiyan ve Müslüman olan Mary, Hristiyan ve Müslüman nasıl oluyor ya?
Ben çözemedim, şok oldum. İşte dinler arası diyalog projesi. Artık içimize giren papazlar öyle bir hale getirmiş ki, aynen öyle.
Ya Hristiyandır ya Müslüman.
Ya, İslam'ı yozlaştırarak, tarikatların içine girerek Vatikan büyük bir projeye e, imza atmak üzere. Bu iki iki daha dört. Ya bunu bugün e, ayyuka çıkmış durumda abi. Şimdi bakıyoruz işte IŞİD'dir, Mışit'tir vesaire hepsi Müslümanlığı işte bakın katı, radikal, şu, bu, bunlar Müslüman değil, bunlar şöyle. Kendi içinden de öyle söylüyorlar.
Tabii tabii.
Ama gel gelelim ki işte beyefendi, bak ne güzel takım elbiseli, bak ne güzel şey olmasın değil. Ama bunu öyle bir yozlaştırıyorlar ki ılımlı İslam'a kadar getiriyorlar. Adam diyor bak e, kiliseye de girer, mum da yakar, e, camiye girer, namaz da kılar. Ya onu yapacaksın ya onu yapacaksın.
Maalesef.
Ve bu şekilde içimize sızmışlar. Bugün Diyanet şimdi orada bir tartışmada dediler bunu Diyanet çözecek. Bizim katıldığımız programda biliyorsun abi. Ben ondan sonra olaya dahil oldum. Ya Diyanet nereyi çözecek? Diyanet'in içine dahi sızmışlar. Sözde Diyanet'e bağlı Vatikan'ın hocaları şu an gizli hoca olarak görev yapıyor.
Gizli hocaları.
Ve bunlar da seyircilerimizin kafası karışmasın. Bunların ismi Jane, C, John, Jack vesaire değil. Bunların ismi Ahmet, Mehmet, Mustafa, Hüseyin.
Hüseyin.
Ve bunlar içimize kadar girmiş. Ve bugün e, Vatikan'ın bir amacı var. Dünyayı Hristiyanlaştırmak. Bu Papa Paul'ün de e, en büyük vizyonlarından. Artık yavaş yavaş yirmi birinci yüzyıl ve daha sonrası için e, bir Hristiyanlaştırma projesi oluşturulacak. Bu şekilde de e, insanlar Hristiyanlaştırılacak.
Peki orada bir şey sorayım. Niye Hristiyanlaştırmak?
Evet. E çünkü Papa'nın o zamanki vizyonuna da göre baktığımız zaman abi bir inançları var. Yani diyor ki Vatikan koyu Katolik bir mezhebe sahip ve kesinlikle Müslümanlığı kabul etmiyorlar. Yani şöyle e, Peygamber Efendimiz'i pek kabul etmezler. Onlardaki biliyorsun işte baba, oğul, kutsal ruh vesaire daha çok Hazreti İsa e, önderliğinde giderler. Aynı şekilde de Müslümanlığı kabul etmedikleri gibi kendileri bunu yozlaştırarak Hristiyanlığı daha kolay yayacaklarına inanıyorlar. Çünkü amaç bu, Hristiyanlaştırmak. Amaç bu. Hristiyanlaştırarak etki altına almak.
Gizli kardinaller de var hocam.
Çünkü eğer e tabi bak Ortodoks olsan bunların işine gelmez.
Peki tamam, orada diyelim ki e, seni haklı bulalım, eyvallah diyelim.
Evet.